Yaklaşan İstanbul depreminde ikamet ettiğimiz ilçenin bina ve zemin durumunun nasıl olduğunu merak ediyor musunuz? Geçen 24 yıl boyunca bu güzel ve bir o kadar da deprem konusunda talihsiz Yeditepe İstanbul'da ne değişti? İşte sizler için jeofizik yüksek mühendisi, deprem ve zemin mekaniği uzmanı Mustafa Serhat Durmuş'la birlikte incelediğimiz İstanbul'un 39 ilçesinin zemini. Derin uğultu İstanbul'u kapladığında deprem riski.
Şişli ilçesiyle devam edeceğiz. Şişli ilçesinin 10 kilometrekarelik yüzölçümü olmasına rağmen yaklaşık olarak 25 mahallesi bulunur ve 279 bin nüfusa sahiptir. Binaların yapı stoğu açısından değerlendirmesini yaptığımızda ise enteresan bir şekilde %92'sinin eski tip binalardan oluştuğunu görüyoruz ki bu gerçekten çok yüksek bir rakamdır Şişli ilçesini toplam yapı stoğu açısından değerlendirecek olursak. Ve binaların %59'unun 5 ve 8 katlı yüksek binalardan olduğunu görüyoruz. Bunun dışında betonarme olan binaların toplam yapı stoğuna oranının %73 olduğunu, yığma binalarında %25 oranında olduğunu görüyoruz. Zemin açısından Şişli'yi değerlendirdiğimizde ise özellikle tüm İstanbul'un en iyi zeminlerinden biri olduğunu görüyoruz ki Şişli'de grovak kum taşı dediğimiz yapıların, jeolojik yapıların olduğunu ve bunun depremde gerçekten iyi performans gösteren bir formasyon olduğunu söyleyebiliriz.
Toplam 25 mahallesi olan bu ilçenin zemini çok iyi olduğu için de mahallelerin etkilenmesinin çok az olduğunu görüyoruz. Yine de buna rağmen Kuştepe Mahallesi'nin, Mahmut Şevket Paşa Mahallesi'nin ve Meşrutiyet Mahallesi'nde bulunan vatandaşlarımızın binalarını deprem analizi yaptırarak kontrol ettirmelerini tavsiye ederim. Zemini çok iyi olmasına rağmen bu ilçede yaklaşık %92 oranında eski tip bina olması nedeniyle bu mahallelerde oturan vatandaşlarımız mutlaka deprem analizi yaptırsınlar.
Sırada Tuzla var.
Tuzla ilçesiyle devam edeceğiz. Tuzla ilçesi 123 kilometrekare yüz ölçümü olan, 18 mahallesi bulunan ve 267 bin kişiden oluşan İstanbul'un önemli ilçeleri arasında yer alır. Tuzla ilçesini bina olarak değerlendirecek olursak, binaların yapı stoğu açısından değerlendirecek olursak yaklaşık %49'unun eski tip binalardan oluştuğunu söyleyebiliriz. Burada aslında Tuzla ilçesinin %51'inin kentsel açıdan dönüşümünün tamamlandığını da görüyoruz. Bu aslında gerçekten Tuzla ilçesi için iyi bir şeydir. Binaların %82'sinin 1 ve 4 kat aralığı arasında olduğunu ve %81'inin betonarme olduğunu görüyoruz. Bunlar da yine pozitif faktörler arasındadır Tuzla ilçesi için. Genel olarak jeofiziksel olarak zeminini değerlendirdiğimizde ise ilçenin yaklaşık %70'inin zemininin iyi olduğunu, özellikle orta kesimlerde %30'luk kısmının zemininin iyi olmadığını görüyoruz. Bütün bu verileri toparlayacak olursak ilçenin mahallelerini deprem risk durumuna göre derecelendirecek olursak özellikle Aydınlı Mahallesi, Cami Mahallesi, Postane Mahallesi ve Şifa Mahallesi'nin diğer mahallelere oranla depremden daha fazla etkileneceğini söyleyebiliriz. Bu mahallelerde oturan vatandaşlarımızın binalarına deprem analizi yaptırmalarını tavsiye ederim.